Sahadan Angola topu oyuna sokuyor şimdi deplasman ekibinde. Brian Angola, tepeye açılan Smith var. Thompson iyi savundu onu. Berkan Durmaz. Berkan'dan Smith'e tekrar. Çok kritik bir hücum Türk Telekom'dan şimdi. Kenneth Smith. Smith, Alexander geldi perdeye. Smith üç sayılık atışı isabetli. Çok kritik bir üçlük Smith'ten. Bitmedi diyor Türk Telekom. Erkan Yılmaz şimdi seksen iki seksen bir. Rodrigue Beaubois. Bir dakika var maçın tamamlanmasına. Kazanan kim olacak? Darius Thompson driblingi kesti. Derek Willis. Erkan Yılmaz'dan şimdi Thompson'a iki saniye, bir saniye, üç sayılık atış isabetli değil. Rebound mücadelesi. Erkan son anda topun kontrolü sağlıyor. Hücum devam ediyor. Poirier. İnanılmaz mücadele. Darius Thompson.
Altı.
Thompson şimdi Alexander'la kaldı. üç saniye, iki saniye. Thompson önü kapalı. Derek Willis çok zorlama bir atış, hiçbir şeye değmedi. İki hücumda da isabeti bulamıyor Anadolu Efes böylece.
İzleyeceğiz oyun kısmında.
Kenneth Smith şimdi. Kenneth Smith. Darius Thompson onu savunuyor. Anthony Brown. Bir gözü Angola'da. Anthony Brown solundan devam etti. yedi saniye. Brown driblingi kesti. Berkan Durmaz. Kenneth Smith. üç sayılık atışı isabetli değil. Poirier rebound aldı. Berkan müthiş bir mücadele. Faul. Bir anda gitti geldi top. Berkan Durmaz'a çalındı. on iki saniye var. on iki saniye var. Her iki bench de ayakta. Büyük bir heyecan fırtınası. altı galibiyetli Anadolu Efes, dört galibiyetli Türk Telekom.
Evet, yani Poirier faulleri sokacak mı?
İlk atışı isabetli. seksen üç seksen bir. Vincent Poirier. İkinci atışı da isabetli.
Çok soğukkanlı.
Şimdi bir üçlük gerekecek Türk Telekom'a.
Yani
üç sayı gerekecek maçı uzatmak için on saniye. Anthony Brown. Erkan Yılmaz onu savundu. Anthony Brown kendisi getirdi. Brown üç sayılık atışı isabetli değil. Beaubois rebound aldı. iki saniye. bir saniye. Faul Angola'dan. Anthony Brown. yetmiş altmış sonrası yetmiş sekiz yetmiş yedi öne geçmişti Türk Telekom. seksen beş seksen bir. yedinci galibiyetini almak üzere Anadolu Efes.
Rodrigue Beaubois. ikide iki. Rodrigue Beaubois. seksen altı seksen bir. Ve maç sona eriyor. Müthiş maçı kazanan Anadolu Efes oluyor. Anadolu Efes seksen altı, Türk Telekom seksen bir İstanbul'da günün kapanışında sekizinci haftada tam bir heyecan fırtınası.